Merhaba arkadaşlar, ben Tuğberk. Bugün S4 Lego'ya çekeceğim arkadaşlar. İnşallah güzel size öğreteceğim. Sonra Emirhan yanımda yok. İkinci bölümde yanımda olacak. Çünkü ben öğrettiğim için o gelmeyecek. Şimdi size böyle kesme, böyle sola basıyorsunuz. Mouse'un soluna böyle basıyorsunuz. Evet, böyle bıçakla kesme böyle. Bu da bıçaklama. Arkadaşlar sağ tuşu tıkla, aşağıda ayrıntılar yazıyor işte böyle. Şimdi bunu öğrendik mi? Bıçak ağır kesme. Tamam. Plazma Sword'u öğreniyoruz. <clears throat> Arkadaşlar bu da kılıç gibi. İşte bu da hafif kesme. Böyle sola mouse'un sol tuşuyla ağır kesme. Mouse'un sol tuşuyla basılı tutuyorsun, slash oluyor. Böyle arkadaşlar yükleme. Böyle şarj etme denilir. Şimdi zıplama sağ. Buna sütun denir arkadaşlar. Hop bam. Böyle arkadaşlar öğrendik. Öğrendik mi? Öğrendik yani. Hemen ateş silahını göstereceğim. Hangisini alayım? Bunu alayım arkadaşlar. Şimdi onu ateş ediyorsun. Başka bir şey yok yani. Dolduruyorsun filan. R ile dolduruyorsun. Böyle arkadaşlar. Ben bunu da öğrenmiş oldunuz. Arkadaşlar hata oldu. Nişancı silahını öğreneceğiz.
Ben öğretiyorum. Ve arkadaşlar şunu alayım ya da. Böyle topluyor arkadaşlar. Pat diye böyle vuruyor. Doldurma var. Arkadaşlar böyle de nişancı silah. Evet arkadaşlar, bunu da öğrendik. Fırlatmalı silah. Fırlatmalı silah. Arkadaşlar bomba. Ama bunu hiç kimse kullanmaz. Fırlatıyorum öyle daha patlıyor bu da böyle. Evet arkadaşlar, bunu da fırlatıyorsunuz. Tabanca. Hangisini alayım ben? Alayım pompalıyı arkadaşlar. Buna da ateş ediyorsun. Bunda bir şey yok. İşte böyle arkadaşlar, bu da pompalı gibi. Pompalı. Bu da yumruk arkadaşlar. Arkadaşlar bu en sevdiğim yakın dövüş şeyi. Size böyle hareketler. En sevdiğim ya, böyle bir şey yok. Hafif kesme. Buna spam deniyor. 4 vuruşlu combo. Böyle arkadaşlar 4 vuruşlu combo.
Böyle. Böyle de aparkat. Böyle arkadaşlar. Sola basılı tutuyorsun mouse'un. Zıplama saldırısı. Gel lan buraya. Po. Pot. Kontra. Katana arkadaşlar. Katana. Japon şeyi. <clears throat> Çok güzel şey. Şimdi arkadaşlar hafif kesme. 4 vuruşlu combo saldırısı. Böyle 3 vuruşlu. Güçlü saldırı. Çok güzel. Zıplama saldırısı arkadaşlar. Çok güzel. Harika. Çat çat. Çat çat çat. Ha, şarj etme bu da. Fuat. Böyle şarj ediyorsun. CP harcar burada. CP'de koşmanızı sağlar. Böyle bak aşağıda CP azalıyor. Azalmaması lazım. Yani böyle. Arkadaşlar şimdi bir tane daha silah. <clears throat> Arkadaşlar böyle silah. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunu da öğrendik.
Evet arkadaşlar, şimdi atış silahı 2. Hemen arkadaşlar bunu da göstereyim. Şunu alayım arkadaşlar. Normal bu da ateş ediyorsunuz. Güzel silah. Dolduralım. Bir de arkadaşlar böyle silah. Bunu da öğrendiniz. Twin Blade. Çok güzel silah. Çok özellikleri var bu silahın. İşte arka ileri kesme böyle. Müthiş. Yüklü bıçaklama. Böyle. Böyle yüklü bıçaklama. CP de olsun arkadaşlar. CP'siz olmuyor. Böyle. CPR yazıyor yani. Zıplama saldırısı. Zincir çıkartıyor böyle. Böyle de böyle. Düşmanı böyle itiyor, böyle ta gönderiyor. Bunu da öğrendiniz. Lone Breaker, bu da çekiç gibi silah. Resimde gördüğünüz gibi. Çok güzel. O da kullanılıyor. Evet işte hasarlı. Müthiş saldırı. Dövüş silahı. Saldırı silahı. Yüklü bıçaklama. Bu da tutuyorsun böyle pat. Arkadaşlar CP de olsun. Böyle de böyle. En sevdiğim hareket bu yani. Adamla böyle bir koyuyorsunuz. Sen gel lan buraya. Pot. Bunu da öğrendik. Strong bat. Bu da beyzbol sopası gibi arkadaşlar. Çok güzel. Bu da kullanılıyor.
Şimdi geliyor silah arkadaşlar. Evet, bu da pat. İşte dediğim üçlü vuruş. Pat. Böyle uçuruyor adamı böyle yapınca. Böyle arkadaşlar. Devirmek için yazıyor orada da. Zıplama saldırısı böyle. Böyle arkadaşlar. Böyle sonra güçlü vuruş. Olmadı. Böyle arkadaşlar. Rüzgar fırtınası. Bu da rüzgar. Üçlü. Böyle arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bunu da öğrendik. Argon. Bunlardan sonra bitiyor. İkinci bölümde görüşeceğiz sizle. Sonra evet geldi silahımız. Şimdi böyle vuruyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Böyle bomba gibi. Böyle bitti bu da. Bu böyle de varmış. Tamam. Tamam, onu da öğrendiniz. Şimdi en son silah. Çok çok güzel. Çok büyük bir silah. Çok bilindik bir silah. Şimdi Taret diye adlı silah. Evet, çok büyük. Böyle arkadaşlar. Sağ kuruyorsun böyle. Vurmaya çalışıyorsun. Kaldırabiliyorsun. Kuruyorsun tekrar. Böyle arkadaşlar. Çok güzel bir şey ya.
Böyle arkadaşlar. Ve bunu da sonuna geliyoruz. Ve bunu da bitirdik bu yere. Arkadaşlar buradan odalara giriyorsunuz, maç yapıyorsunuz. Bunları göstermiştim böyle setim, kıyafetim. Bu para, bu ab parayla, gerçek parayla, bu da kupon. Rastgele mağazadan da bunları alabiliyorsunuz. Üst bir şeyler alabiliyorsunuz. Manterde kendi eşyalarınız olan yer. Mağazadan parayla şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra böyle arkadaşlar ekliyorsunuz. Arkadaşlar bölümün sonuna.